Küresel ısınma ve iklim değişiklikleri nedeniyle nesli bu yüzyıl içinde tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan kutup ayıları hakkında farkındalık yaratmak için her yıl yirmi yedi Şubat'ta Dünya Kutup Ayıları Günü kutlanıyor. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve istediğiniz içeriklerde video çekebilmemiz için yorumlara yazmayı unutmayalım. Kutup ayılarının güneş ışığını emmek için beyaz kürklerinin altında siyah derileri olduğunu biliyor muydunuz? Kutup ayıları dünyadaki en büyük etobur memelilerden biridir. Balık ve foklarla beslenen kutup ayıları aç kaldığı zamanlarda yüzen buz parçaları üzerine binip kilometrelerce uzaklara giderek besin arıyorlar. Kutup ayılarının avlanmak, beslenmek ve dinlenmek için kullandıkları buz kütleleri iklim krizi nedeniyle endişe verici bir hızla eriyor. Kutup ayılarının hayatta kalması ve yavrularını büyütmesi kutup buzullarının varlığına bağlı. Deniz ortamındaki zehirli kimyasallar ve kirlilik, Kuzey Kutbu'nda artan petrol ve gaz araştırmaları gibi endüstriyel faaliyetler kutup ayılarının sağlığını ve geleceğini tehdit ediyor. Bazı bilim insanları deniz üzerindeki buz kaybından dolayı bu yüzyılın ortasında kutup ayısı popülasyonunun mevcut sayısının üçte ikisine gerileyeceğini öngörüyor. Uluslararası Dünya Doğayı Koruma Birliği'nin çalışmaları da Güney Beaufort Denizi bölgesindeki kutup ayısı popülasyonunun düşüşte olduğunu ve iklim krizi nedeniyle geleceklerinin tehdit altında olduğunu gösteriyor. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.